Bakın tam 125-130'lara geldiğiniz anda şu aynanın üstünden hafiften bir üfleme geliyor. Rüzgar sesi hafif hafif alıyor. Ama yani burası da çok açık bir muhit. Yani İstanbul Havalimanı bağlantı yolu, E5 ile bağlantısı. Burasının sağında solunda hiçbir şey yok. Çok rüzgarlı bir bölge. Onun da bir tık etkisi olur muhakkak. Ya bu gösterge de çok güzel mesela. Ben her zaman savunuyorum. Yani hayalete geçseniz bile şu temanın hep olması lazım yani. Şimdi yeni nesil öyle bir gösterge tasarlıyorlar ki sadece bir tane çizgi koyuyor ortaya. Sağda işte arabanın bilgileri, yukarıda hız, bir de benzin göstergesi. Hani yalandan. Yani hiç özenilmiyor. Şunu yapsalar hem göz de yormuyor arkadaşlar. Çok güzel yani.